Evet arkadaşlar, önceki videonun devamı bana Anka Crow çıktı.
Evet arkadaşlar.
Sadece bir tane açtım.
Bana da bana da Mecha Crow çıktı.
Göstersene Mecha Crow.
Açıyoruz arkadaşlar. <laughs> Açamıyoruz.
Çok güzel çıktı.
Aynısı çıktı. Arda'nın.
Colt Colt Brock çıktı arkadaşlar.
Jolt Jolt Jok. Abi mister ya bok ya. Oğlum hala bitmiyor ya.
Arkadaşlar Barley mister P Park çıktı.
yüz elli tane nasıl?
Altın Mecha Crow.
Altın Mecha Crow. Oha! Bir tane de bana ver lan.
Ben bunu biliyorum ki. Arkadaşlar Leon çıktı.
Arkadaşlar iki cin çıktı.
İkinci bana da çıktı. Ya abi yazıklar olsun süper.
Benimki ne kadar da ya.
Videodan sonra bir de Brawl Stars videosu çekeceğim. Çekeceğim.
Çekeriz yani.
Ben,
Çekeriz diyorum.
Arkadaşlar Spike çıktı.
Mecha Crow çıktı.
ben stok buldum.
İki efsanevi aynı anda.
Bana bir sen de çıksa ya. Aa! Yine bana Mecha Crow çıktı.
Arkadaşlar Mortis.
Mecha Crow çıktı. Mecha Crow çıktı.
Arkadaşlar açması zor, bir de arkaya yaslanmadığınız için beliniz ağrıyor.
Arkadaşlar bu kimin kartı?
Hı.
Sandalyeye otur çeki,
Yine
Bu, bu senin kartın.
çekin.
Mecha. Oğlum yine Crow. Yine Crow. Yine Crow çıktı lan. Bakın. Crow, Crow manyağı ben oldum artık.
Arkadaşlar mister P. Piper, Barley.
Arkadaş bu ne bitmez bir şey.
Ve daha var yani.
Ve çok.
Arkadaşlar Bibi sekiz bit Emz çıktı.
Baba çöplükleri gösterdim.
Bir çok çöplük var.
Bunları toplaması çok uzun sürecek.
Ben ikili alıyorum. Yok bir tane aldım.
İki sefer. Arkadaşlar iki kere aynı şey de çıkmaz be.
Çıkar çıkar. Adın Çağdaş Atatürk'e çıkar. Hoppa yok ben bunu biliyorum. Çok bir şey vermiyor. Abi bu seri ne kadar bitmezmiş ama çok güzel şeyler var bize. Full Crow. <laughs> İki efsanevi ama ikinizden de değişik.
O Leon sende çıkmıştı bize.
Bak bana şey çıktı. Leon Crow çıktı, yine Crow.
Son mu?
Tekçi spam çıktı arkadaşlar.
Bitti.
Bitti.
Aa o bitmemiş lan, onları da yapmak var. Lan onları açmak var.
Bence herkes bir tane alsın.
Oğlum hayır lan.
Böyle sıra sıra.
Sıra sıra tamam, sen de al bir tane. Bitmek üzere artık. Bence çok eğlenceliydi. Ya abi sonlardan Crow veriyor ya.
Arkadaşlar Sprout.
Ay dova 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 dova.
Bu sekiz bit.
Tamam.
Senin. Senin. Senin ya açma açma. Bu da benim, açmayın. Beraber aç.
Tamam. Herkes gözüksün kameraya.
Bakalım. Bakalım. En sonunda kime ne çıkacak?
En sonunda şanslı olan kazanır.
Bakalım.
Tık tık. Tık tık.
Bak.
Tık tık.
Ya kötü bir şey çıktı. Arkadaşlar Crow.
En sevmediğim üç karakter çıktı. Ne şanslıyım ya.
Bakayım. Çağdaş kazandı abi, bana bakın ya. Çöplük kutusu.
Arkadaşlar sonunda benimki en iyi çıktı Crow.
Benim bakayım ne? Evet.
Ama ben Crow çıkaran kralıydım.
Ama benim kartım.
Arkadaşlar görüşürüz. Like atmayı unutmayın. Bay bay.
Videomuzu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın.
Bay bay.
Bay bay.